İnnemel bey'u mislur riba diye ribayı müşebbeh bih yaptı. Demek ki riba onlarda asıldır. O derece şey arada böyle yapmıyorlar. Bütün ticari muamelelerinde asıl. Şu anda alem İslam'ın özellikle bizi en çok ilgilendiren o ve bütün dünyanın olduğu gibi. Maalesef umumileşti. Bu ayet her asra bakıyor. İşleyeceğiz bunu biraz. Bu bir mucizedir ve şu ayetlerin mucizesi. Sadaka ve riba meselesi zaman geçince onun hakkaniyeti ve mucizeliği daha zahir görünüyor. Şu ayetler bütün dünyada, beşerde bir inkılap yapacak. O Kur'an'ın nuruyla söylüyorum. Bütün beşerde bir inkılap yapacak. İşleyeceğiz bu konuları. Dünya tarihi öyle bir şekilde bak gelişiyor ve çalkalanıyor ki şu iki hükmü Kur'an'i, hürmet-i riba, faizin yasaklığı, vücubu zekat, zekatın vacip olması, bunun işletilmesi devlet tarafından. Şu ekonomik model, sistem, İslam devletinin temelidir bu. İçtimaiyatta, muamelatta. Bu bütün dünyada inkılap yapıyor. Onu arıyor beşer. Tatbikini görmüyorlar ki beşer bunu anlasın. Bunun altında şu anda bu hüküm tatbik edilmediği için kıvranıyor asırlardır. Beşerin bütün sorunlarını halledip dünyayı ıslah edecek olan sistemdir bu. Hatta diyeyim biraz onu. Şimdi bakın. Ayetin evvelki ayetlerle münasebetini söylemedim. Zaten anlaşılıyor değil mi? İnfak meselesinden bu. Çünkü iki zıt ilişki var burada. Tezat ilişkisi var ki sadakayı yaparken bir taraftan bunu da yasaklayacaksın. Faizi yasaklayacaksın. Bak faizi yasaklıyor. Bu zenginin menfaatiydi. Oradan kesti biraz. Sömürmesini kesti. Üstelik bir de sadakayı emretti. Kur'an fakire, işçiye, emekçiye şefkat eder. O şefkatten zengini, güçlüyü onların yardımına davet eder. Bir toplum bununla devam eder. Resulullah yolda yürürken yürüyüş adabında dedi ki siru ala seyri edafikum. En zayıfınızın yürüyüşüyle yürüyün. Resulullah cevamül kelimdi. Küçük cüz'i bir maksat üzerine öyle cümleler söylerdi ki umumi düsturları vaz ederdi bak. Siru ala seyri edafikum. En zayıfınızın yürüyüşüyle yürüyün. Kervan onunla yürür. Grup onunla yürür. O zayıflarına muavenet edeceksin. O zayıf güçlüye ayak uyduramaz. Ve hepimiz beraber toplumda bir gemideyiz. O birilerinin zararı hepimize döner. Zenginin de menfaatinedir. Fakir olmazsa, o yaşayamazsa, sömürülürse o da yaşayamaz. Menfaat, umumi menfaatimiz bunu gerektirir. Bakın şimdi. Üstad Hazretleri diyor ki, tabi Birinci Cihan Harbi'nde devletler milletler muharebesi tabakat-ı beşer muharebesine terki mevki ediyor. Yani tarihte Görülen şeyler, harpler her zaman var. Bu harpler temel devletlerin, milletlerin birbirleriyle harbiydi. Dedi, artık dedi harbin şekli değişiyor. Artık yerini beşer tabakatı arasındaki harbe bırakıyor. Dünya da küreselleşiyor. Zenginle fakir, emek sahipleriyle sermaye sahipleri arasındaki harp. Ki o arkasından gelen, bak o Kur'an nuruyla konuştuğu için ne kadar isabetli, tarihi çok güzel okumuş. Arkasından gelen sosyalizm inkılabı bütün dünyayı kasıp kavurdu. Rus sonra komünizme döndü. Komünizm ayrı bir şey. Oradan evrildi. Bir başka şekle getirdi. Düzgün bir mecra verilmediği için oraya evrildi. Ama sosyalizm bütün dünyayı kasıp kavurdu. Avrupa'yı da her tarafı da kasıp kavurdu derken şeyini anlatıyorum. Yani fakirin, emek sahiplerinin bir uyanışıydı. Dikkat ederseniz yine Üstad başka yerde de anlatıyor. Bütün dünyadaki kargaşaların, harplerin, devlet millet harplerinin de ve de milletin içindeki içerideki savaşların, mücadelelerin esası ki harp sadece kanlı bıçaklı olmak zorunda değil. Bütün o çatışmaların, kargaşaların, ihtilallerin temeli şu tabakatı beşer arasındaki harptir. Bir taife bir taifeyi sömürüyor. Bunu ise şöyle iki latif cümleyle özetlemiş. Şiar olarak diyor iki kelime, iki söz, bütün ihtilallerin, kargaşanın cemiyet hayatındaki sebebi iki sözdür. Biri sen çalış ben yiyeyim. Senden emekler, benden yemekler. Bunun yolu faizdir işte. En mühim yolu. O faiz. Çalışmadan adam yerin altında çalışır, kaç metre yerde ölmeyecek kadar bir para elinde kalır. Öbürü oturduğu yerden milyonları kazanıyor. Ya diyor ticaret de helal değil mi? Sermaye de helal değil mi? Aynı şeye getiriyor. Ya bu ticaretle yapmıyorsunuz bunu. O ticarette de emek var. Bu sömürmektir. Faizin zararlı mikro düzeyde bakıldığında fazla görülmez. Yeni tabirle makro bakılacak. Paraya faiz veriyor. Faizi verdiğinde bir taraftan halktan parayı topluyor. Sermaye bir tarafın elinde toplanıyor. Bazı grupların elinde toplanıyor. Para onda olunca bütün dizgin onun eline geçmiş oluyor. Bu sefer iş yapacak adam para yoktur. Ona geliyorlar. Parayı dağıtıyor. Ona öbürüne biraz vereceği faiz var. Bunda daha fazlasını veriyor. Oradan alıyor bu tarafa oturduğu yerde. Hayatı boyunca çalışsın, onu şey yapsın, onu ödesin. Bu kölelik değil mi? Kölelikten daha beter. Köle karnını doyurmak, Kölenin hasta olsa tedavisini yapmak efendisinin işiydi. Ona dikkat ederdi. Şimdi öyle değil. İstersen öl diyor. Hasta ol. Birazcık elinde bırakır, gerisini sömürür. Hem de kendini o adam hür zannediyor. Beçare. Köle olmuş farkında değil. Kelepçe geçirilmiş, ayağında pranga, onu şey zannediyor. Bilezikle halhal zannediyor herhalde. Dedi sen iyisin. Aman ha sen çok rahatsın. Bak hürsün. İstediğini yapıyorsun. Sakın faiz filan bunu da şey etme ha. Bu olsa mahvolursunuz. Ekonominiz biter. Tabi ekonomisi şimdi nasıl diyeyim? Büyük arslanların yediği yerde ondan sonra çakallar şeyler filan bir iki kuş gelip orada kırıntılar alacak ya. Arslan payını yemedi mi hani o da birazcık aç kalırmış gibi zannediyor. Birinci kelime neydi? Sen çalış ben yiyeyim dedi. İkincisi ben tok olduktan sonra başkası acından ölse bana ne? Kur'an bunu da zekatın emriyle kaldırır. Ve tabi bunlar tevabi ile beraberdir. Bu bir sistemdir. Ana sistem zekatın vücubu, faizin yasaklığı. Ama bunun tevabii var. Zekat, faiz gibi ne kadar bey-i fasit varsa bunlar kaldırılacaklar. Ondan sonra zekat içinde sadaka, borç para, yani karz-ı hasen, diğer hibeler, diğer teberruat, yardımlaşma şeyi. Şimdi bu olmadığında ne oluyor? Fukara ve işçi sınıfı diğerlerinin malına karşı hasetle bakıyorlar. Çünkü oradan bir hayır ve menfaat gelmiyor ki. Hasetle bakıyor. Hürmet değil. Var mı şu anda zenginlere genel halkın kamuoyunda bir bakın dünyada. Hiç bizimle alakası olmayan dünyanın en zengin başka ülkelerinde zengin adamlar olsa burada söver adam. Sevmez. Hayır gelmiyor ki. Gelir dağılımında adalet. Bütün şeylerin, şikayetlerin hepsi buradadır değil mi içtimai hayatta? Gelir dağılımında adalet. Şimdi komünizm diyor herkes eşit olsun. Öyle bir şey de olmaz. İlla fakiri ve zengini olacaktır. İşçisi patronu olacaktır. Bu Allah'ın kanunudur. Allah böyle halk etmiş. Bu olmaz. Mülkiyet hakkı var. Bak şeriat onu veriyor. Mülkiyet hakkı var. Ama fukarayı gözetecek, düşünecek, onu sömürmeyecek, çalıştığını o adamda kalacak. Ama bununla beraber arada elbette bir fark olacak.